Selamünaleyküm. Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı akşamlar. Allah sağlık sıhhat versin. Arkadaşlar bugün iki tane konu seçtim. Bunlardan bir tanesi Aydın'da ikamet eden Veysel Akgün kardeşimin hikayesi. Bu hikaye Aydın'dan Kayseri'ye, kriptoya kadar uzanan bir dolandırıcılık hikayesi. Fakat burada kardeşimiz dolandırılırken son anda dolandırılmaktan kurtulmuşken dolandırıcıyı da nasıl dolandırmış bunu size anlatacağım. Dinlerken tüylerim diken diken oldu. Siz de izlerken gerçekten şaşıracaksınız ve zevkle bu hikayeyi dinleyeceksiniz. Şimdi gelelim hikayemize. Veysel kardeşimiz Aydın'da ikamet ediyor. İlanlara bir göz gezdireyim. Bakayım bana göre bir otomobil var mı? Bakıyor, Kayseri'de bir tane otomobil buluyor. Otomobilin fiyatı gerçekten çok uygun. 500.000 TL yazmışlar ama piyasasına baktığınızda da 700.000 TL. Ya diyor dolandırılırım ama diyor ben diyor şansımı deneyeyim. Telefonla arıyor. Aradığı kişi otomobille ilgili bilgileri veriyor. Fiyatında da pazarlık yapıyorlar. 495.000 TL'ye bu otomobilin fiyatını bitiriyorlar. Arkadaşımız diyor ki bu otomobil senin mi? Biz satışı senden mi alacağız? Yani dolandırılmamak için elinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyor. Ben diyor mühendisim. Bu araçı dayımın üzerine alırken dayımın üzerine almıştım. 3 otomobil hakkımı doldurmuştum. Bundan dolayı da diyor başka yere tayinim çıktığı için otomobili dayımda bıraktım ki satışını o versin. Araç bir daha benimle sağa sola dolaşmasın diye. Tamam diyor, biz diyor bu otomobilin parasını kim atacağız? Dayımın üzerine ya diyor. O da diyor ki otomobilin parasını diyor bana atarsınız. Dayım da size satışı verir. Biraz içine bir şüphe düşüyor ama hala otomobil uygun olduğu için de almaya karar veriyor. Tamam diyor, ben kaporasını atayım. Siz diyor IBAN verin. Ben diyor yarın gideyim diyor otomobilin satışını alayım. Yok kardeşim diyor, yani ben diyor sana itimatım var. Araç senin diyor. Bana diyor 100.000 TL fazla da verseler bu otomobili başkasına vermem. Sen diyor git diyor yarın sabah diyor dayımla buluş. Aracın ekspertizini yaptır. Otomobilin satışını al, parayı gönder. Tabii ki hep güven tazeliyor. Neyse Veysel kardeşimiz diyor ki tamam ben bu otomobili diyor alacağım. Yarın da gideceğim diyor. Çıkmadan 112'yi arıyor. Oradaki polis arkadaşlara diyor ki ben bir otomobil alacağım. Fakat diyor karşı taraf diyor parayı diyor araç dayısının üzerine olduğu için parayı kendisine attırmak istiyor. Satışı da dayısı verecek diyor. Burada nasıl bir yol izleyebilirim dediğinde polis arkadaşlar da onlara şunu söylüyor. Orada bir tane diyor noterde diyor sözleşme imzalayın. Dayısı diyor parayı yeğeni olan kişiye atmasına onun izni olduğuna dair diyor imzalayın diyor. Noterden diyor o kağıdı al diyor. Bunlar geceden yola çıkıp sabah 9'da Kayseri'ye varıyorlar. Kayseri'ye vardıktan sonra arabayı pazarlık yaptığı kişiye arıyorlar ama bir saate yakın telefonlara bakmıyor. Bir saat sonra telefona baktığında diyordu ki müsait değildim, şimdi müsait oldum. Dayım da müsaitmiş, size bir konum atayım, dayımla buluşun diyor. Bunlar dayısıyla buluşmak için verilen noktaya gidiyorlar. Varıyorlar. Yaşlı bir amca. Şimdi Veysel kardeşim bana diyor amca diyor gerçekten dayısı gibi gözüküyor diyor. Neyse diyor sürekli bizi diyor mühendis tanıtan arkadaş diyor arıyor işte ekspertize gidin, yemek yediniz mi, yemek yiyin falan filan, hep güven tazeleme peşinde oluyor diyor. Biz diyor ekspertiz yaptırmak dahi görmedik diyor. Çünkü araba diyor az çok kendini gösteriyor. Biz notere gitmeden önce dayısı olan kişiye sürekli soruyoruz. Araba kimin, kiminle muhatap olacağız dediğimizde hep araba benim değil, onunla konuşun, onunla konuşun deyip Bizi sürekli mühendis olan kişiye yönlendiriyor. Biz de vardık gittik notere. Notere vardığımızda abimin içindeki kuşkular diyor hiç bitmedi diyor. O diyor sürekli diyor o yaşlı amcaya soruyor. Muhammed senin neyin? Neden parayı onun hesabına atıyorsun? Bir sordu diyor işte Muhammed benim yeğenim, araba onun. İki sorduk diyor, üç sorduk ve üçüncü sorunun peşinde bize dedi ki siz niye soruyorsunuz dedi. Biz de o zaman açıklamak zorunda kaldık. Bak kardeşim sen dayısı olabilirsin ama biz bu arabayı 495 bin TL'ye yeğeninden aldık deyince adam aa durun demiş. Nasıl oluyor demiş ya. Ben demiş arabayı demiş 700 bin TL'ye sattım ona. Bu araba kimin kardeşim dedi abim diyor. Dedi bu araba benim. E o karşıdaki kişi kim? Ben onu hiç tanımıyorum. Ya nasıl tanımıyorsun amca dedik diyor. Sen baştan sonuna kadar yeğenim onunla muhatap olun. Arabanın parasını hep onunla konuşun. Parayı ona atın. Siz parayı attığınızda ben satışı vereceğim dedin mi? E dedim. Ama diyor o yeğenim olarak size kendini tanıtan kişi bana öyle demedi diyor. E nasıl oldu olayı anlat dedik diyor. Şimdi bu gariban olan amcamız arabasını ilana koyuyor. Arabasını ilana koyduğunda dolandırıcı olan kişi arıyor. Arabayı 675 bin TL'ye bundan pazarlık yapıp alıyor. Aldıktan sonra 500 TL kapora atıyor. İlandan kaldırıyor. Arabanın ruhsatını ve resimlerini istiyor. Bu resimlerle de o ilana koyuyor. Bu ilandan da siz aracı satın almışsınız ondan diyor. Şimdi arkadaşlar amcaya da dolandırıcı şunu söylüyor. Bakın sazan sarmalı burada başlıyor ve dolandırıcı nasıl dolandırılacak hikayenin sonuna geldik. Orada da onu söylemiş olacağım. Amcaya diyor ki senden 675 bin TL'ye arabayı aldım. Yeğenlerim de diyor benden otomobil istiyorlardı. Ben onlara 730 bin TL'ye bu otomobili sattım. Şimdi diyor ben diyor sana diyor 25 bin TL ekstra ödeyeceğim. Ben de diyor üzerindeki 30 bin lirayı alacağım. Ama diyor sen yeğenlerime hiçbir şey söyleme. Sen sadece arabanın satışa hazır olduğunda satışa hazır desinler. Parayı bana atsınlar, ben de parayı sana atacağım diyor. Adam da buradan alacağı 25 bin TL'yi düşünüyor. Tabii biz de 200 bin TL ucuza aldık diye bu otomobili seviniyorduk diyor. Şimdi böyle olunca biz diyor Veysel kardeşim dolandırılacağımızı anladık. Aklımıza diyor ne geldi? Polis arayalım dedi. Polis geldi diyor. Polis zabıtları tuttu. Her şeyi hallettikten sonra polise ben sordum. Biz dolandırıcıyı dolandırsak bunun suçu var mı dedik. Polis bana siz şikayette bulundunuz. Ben geldim zabıtımı tuttum. Gerisi beni ilgilendirmez dedi ve dedi çekti gitti diyor. Şimdi biz diyor kaldık amcayla baş başa noterde. Dedik ki biz bu dolandırıcıyı nasıl dolandırırız diye aramızda konuşurken diyor abim dedi ki diyor amcaya sen ara, arabanın 3 tane bandrolü var. Benim de cebimde param yok. Ben de diyor ödeyemiyorum. O diyor sana diyor bandrollerin parasını göndersin. Arıyor amca diyor ki benim diyor 3 tane bandrolüm çıktı. Ben bu bandrolleri ödeyemiyorum. Amca telefonu kapattı diyor.
Dolandırıcı bizi aradı. Siz parayı ödeyin, 3 bandrolü bana göndereceğiniz paradan düşersiniz dedi diyor. Tabii dolandırıcının da dolandırılacağından haberi yok. O da ödeyeceğimizi zannediyor. Yok dedik diyor. Biz satışa hazır olsun, noter parayı gönder dediğinde biz parayı sana göndeririz deyince diyor 3200 lirayı diyor amcanın hesabına attı diyor. Amca diyor hesabına geçenden sonra diyor zaten öğlen paytosu oldu diyor. Biz diyor öğleden sonra tekrardan diyor dolandırıcıyı aradık. Arabanın üzerinde trafik cezaları var deyince bu diyor uyandı diyor. Amcayı aradı diyor. Sıkıştırmaya başlayınca amca korktu diyor tabii ki. Ne olur ne olmaz ben söyleyeceğim dedi diyor ve dolandırıcıya demişler. Böyle böyle polis geldi, zabıt tuttu. Biz burada arabayı ilana koyduk. Siz benden sonra 200.000 TL daha ucuza koymuşsun. Buradaki arkadaşlar polis çağırdı. Para da ödemiyorlar, arabayı da almıyorlar deyince dolandıran kişi tabii ki takipçimiz Veysel'i arıyor. Diyor ki burada ne olduğunu anlayamadım diyor. Bir şey mi var diyor. Yok diyor. Sen diyor bizi dolandırıyorsun diyor. Biz de diyor polis çağırdık diyor. Dolandırıldığımızı diyor kanıt altına aldık deyince telefonu kapattı diyor. Bir daha da diyor açmadı diyor. Yaşlı amca bize dedi ki diyor 3200 liraya alın. 500 lira da kapora atmıştı. Siz uzun yoldan geldiniz. 3700 lira sizin olsun dedi diyor. Biz 3700 liraya aldık diyor. Ancak diyor Aydın'dan Kayseri'ye diyor arabanın benzin parasıyla diyor yiyecek paramız karşılandı ama diyor dolandırıcıyı da dolandırmış olduk diyor. Dikkat etmemiz gereken şu. Otomobili ucuza alabilirsiniz. Fakat parayı başkasının hesabına kesinlikle ve kesinlikle atmayın. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz, bu tarz videoların devamını da istiyorsanız yorumlara yazarsanız sevinirim. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz? Siz başkasının hesabına para attınız mı? Otomobil alırken nelere dikkat ediyorsunuz? Yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.